Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime videosu çekiyoruz. Tam olarak slime jellerimiz, boraksımız. İki tane slime jelim var. Bir tane boraksım var arkadaşlar. Evet, şimdi yapacağız. Şöyle alacağım. Şuraya koyacağım. Ya da arkadaşlar ben ne yapayım, şuraya koyayım bari arkadaşlar. Telefon tutacağı koymuştum. Böylesi daha iyi oldu arkadaşlar. Ben fazla gözükmüyorum. Şöyle yapayım ben. Şimdi bakalım, başlayalım. Evet, dökmeye başlayalım arkadaşlar. <laughs> Açıyoruz. Arkadaşlar şimdi size beraber şov yapacağım. Oo, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Evet, çok güzel. Hepsini mi dökeceğiz acaba ya? Arkadaşlar bir dakika, ben anneme sorup hemen geliyorum. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bunların hepsini katacakmışız. Bunlar arkadaşlar nerede satılıyor diyorsunuz. Ama arkadaşlar biz bunları kırtasiyeden Anacığım. Allah ne yapmasın. Neyse arkadaşlar artık ya. Bu da bir slime nazarımız olsun. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Durun bakalım, şöyle yaptığımızda daha iyi olur. Kapağını açtık. Şöyle. Evet ya, böyle daha iyi dökülüyor. Neyse artık arkadaşlar biz böyle başladık. Böyle de devam ediyoruz. Ay arkadaşlar hep slime jeli oldu ya. Allah, üstüm başım mahvoldu. Arkadaşlar ben hemen ellerimi yıkayayım şurada. Ay inşallah geçer ya. Yani elime de gelmedi de. Neyse. Geçer inşallah ya. Tamam. Allah'a şükür geçti. Şöyle. Tamam. Evet. Kollarımızı sıvalamalıyız. Aha doğru.
Evet, hala akıyor. Neyse artık arkadaşlar böyle devam edeceğiz. Şuradan da azıcık katacakmışız. Tamam yeter. Karıştıralım bakalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Koyulaştırıyor. Toparlamaya başladı. Arkadaşlar çok güzel. Kendini toparlıyor Allah'tan. Arkadaşlar göstereyim size de. Böyle oluyor. Ay tutamadım ya. Şunu şöyle çekelim. Katıyoruz. Şöyle çok az. Arkadaşlar yoksa çok şey olur. Katılaşır. Toparlıyor. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Woohoo. Bakın arkadaşlar şöyle. Yani toparlıyor yavaş yavaş. Çok güzel. Tabii. Evet. Arkadaşlar bu zaten bir tanesi 5 tane yaparmış. Biz iyi kattık gene ya. Bir tanesi arkadaşlar şöyle. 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 Biz iki tane kattık herhalde, bilmiyorum. İki tane oldu herhalde şimdi. Arkadaşlar şu sarıdan biraz daha katacağım. Kaldı ama artık ne yapalım. Kaldı işte biraz. Olsun. Şunları şöyle bir kenara çekelim.
Arkadaşlar durun, bekleyin. Ben şurayı hemen sileyim. Hiç önemli değil arkadaşlar. Siz izlerken sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Bizim bu. Bizim telaşımız. Biz telaşımızı düzeltiyoruz arkadaşlar. O yüzden hiç önemli olmayacak, tamam mı arkadaşlar? Siz devam edin izlemeye. Sadece o bize yeter zaten. Siz izleyin yeter bize. Artık ele geçebilir miyim acaba? Neyse biraz daha kavurayım. Yani biraz daha şey yapayım. Arkadaşlar bu yalnız çok güzel oluyor. Arkadaşlar buradan baksana fosforlu sarı. Ama fosforlu sarı diyorum ya. Yeşil, fosforlu yeşil. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle. Allah ne yapmasın beni. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sana yeme. Sadekmiş. Annem arkadaşlar benim hiç kızmıyor arkadaşlar. Bir şey mi döküldü? Yok, kızmaz. Siz izlemenize bakın yani arkadaşlar ya. Bizi boş verin siz. Benim annem hiç kızmaz bana. Merak etmeyin yani. Kızmaz benim annem. Rengi çıktıysa bile. Ama arkadaşlar ikide bir gittim geldim. Vallahi size de çok özür dilerim sizden ilk önce. Arkadaşlar çok güzel arkadaşlar ya. Beğeniyorum. Arkadaşlar ben slime yapmayı ömrümde çok sevdim ve ömrümde yapmaya direkt başladım. Kuzenlerimle babaanneme gittiğimde falan hep yaparım yani. <laughs> Ama sonuç ortaya çıkar yani, olamaz. <laughs> Ama arkadaşlar siz bu videoyu izleyin lütfen. Çok iyi eğleneceksiniz arkadaşlar. Çok gerçekten mükemmel eğleneceksiniz. Benim için şu abone olur musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ele geçebilir miyim? Sence toparladı herhalde ya. Toparladı arkadaşlar herhalde. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Ben hemen geliyorum. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar başladı. Biz biraz daha kıvamına getirdik. Şimdi elimi de alıyorum. Çok heyecanlıyım. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Biraz daha mı katsam?
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız? Paylaşmak istiyorum. Çok güzel, çok güzel, çok çok. Gibi duruyor. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar. Var ya arkadaşlar, ellerim ama çok yapışıyor ama slime çok güzel. Şırtısını duyuyor musun? Oy. Arkadaşlar çok güzel. Siz de arkadaşlar slime jeli, boraksınız varsa evde ya da alabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bay bay.